Arkadaşlar herkese selam. Yeni videoda tekrardan beraberiz. Arkadaşlar bugün e, A F T fonu inceleyeceğiz. Ak Portföy'ün yeni teknoloji yabancı hisseleri fonu şeklinde geçiyor ismi. E, yabancı teknoloji yatırım yapma imkanı veren bir fon kendisi. Fonumuzu kısaca tanıyalım. E, sıfır virgül kırk bir kuruşluk bir fon ücreti var e, lot başına. Halka arz ediliş tarihine bakmamız gerekirse fonumuzun halka arz ediliş tarihi yirmi beş bir iki bin on, yani gayet aslında köklü ve eski bir fon diyebiliriz. Yıllık yönetim ücreti yüzde iki virgül dokuz, e, biraz yüksek olabilir. Genel itibariyle tefas fonları, e, yüksek yönetim ücretiyle yönetiliyor. Baktığımız zaman, e, fonumuzda yüz elli bir bin dokuz yüz seksen bir kişi aktif olarak yatırım yapıyor şu an. E, fonumuzun arkadaşlar risk değeri altı şeklinde belirtilmiş ama son güncellemeli yedi olmuş. FinTables'ın güncellememiş. Yani yedi yüzden yedi gayet, e, en yüksek risk seviyesinde olan bir fon diyebiliriz. Katılım endeksine uygun olan bir fon değil ama Tefas'ta işlemi açık. Gayet siz de banka, mobil bankacılık uygulamanızda veya aracı kurum uygulamanızdan bu hisseyi alıp satabilirsiniz. Şey, fonu alıp satabilirsiniz. Bilginiz olsun. E, fonumuzda arkadaşlar yabancı hisse senedi fonu olduğu için yüzde onluk bir stopaj söz konusu. Tabii ki bu stopaj, e, sizin mevcut ana paranızdan değil, e, satış yaptığınız zamanki karınızdan elde, elde edecek ve kesilecek. Yani böyle de bir vergi muafiyeti oluşuyor yüzde onluk ödeme sayesinde. E, fonun aktif yöneticilerine dair herhangi bir ibare yok arkadaşlar. Sitesinde ve izahnamesinde ben göremedim. Fon yöneticilerinde de böyle bir bilgi, e, aktarılmadı röportajlarda. O yüzden pasif bir yönet-, pasif yönetilen bir fon olduğunu düşünüyorum. Arkadaşlar fondaki hisse sayı-, sayı-, sayısını aslında kaptan görebiliyorsunuz. Bakın özet bilgiler kısmına portföy dağılım raporu yazacağız buraya. Evet, zaten çıkıyor direkt. Buradan aylık, e, rapor yayınlıyorlar. Bahsedilen raporda işte kaç şirket var, hangi ağırlıkta var, e, onu görebiliyorsunuz. Hani bundan çok göze hitap etmediği için ben, e, çeşitli notlar aldım. Ona ilişkin, e, şimdi göstereceğim size. Arkadaşlar fondaki yabancı hisse senedi sayısı yirmi bir. İlk başta fonda, e, yirmi tane yirmi şeklinde tanıtılmıştı ama şu aşamada güncel bir şekilde yirmi bir, e, aktif yabancı hisse senedi var. E, bu hisse senetlerinin ülkeler arkadaşlar ağırlıklı olarak A B D, ardından Çin, ardından da Güney Kore şeklinde geçiyor. E, on beş şirketin, pardon arkadaşlar yirmi bir şirketin on beşi bir yıllık, e, bazda pozitif getiri sağlarken yirmi bir şirketten altısı bir yıllık bazda negatif getiri sağlıyor. E, yirmi bir şirketin, e, on beş şirketi beş yıllık bazda pozitif getiri sağlıyor. altı şirketi de beş yıllık bazda negatif getiri sağlıyor. E, bunlar, e, sürdürülebilirlik an-, sürdürülebilir bir kar marjı anlamında, e, önemli konular. O yüzden bahsetme gereğinde duydum. E, on dört şirket hem bir yıllık getiride hem beş yıllık bazda, e, pozitif getiri sağlarken yedi şirket ise hem bir yıl, bir yıllık hem beş yıllık bazda negatif getiri sağlıyor. Bu da kötü bir durum aslında.
Baktığımızda arkadaşlar A F T fonunun özelliklerinden bahsedelim biraz da. Birden fazla ülkedeki teknoloji devlerine yatırım yapma imkanı sunuyor bize. Yani yüzde on kardan stopaj ile vergiden kurtulma imkanı da sunuyor aynı zamanda. Tefas fonlarının böyle de bir güzel özelliği var. Yabancı ünvan tipli fon getiri sıralamasında beş yıl getiride birinci sırada olması da önemli bir husus. Hemen bahsi konu yeri açacak olursak bakın buna fon karşılaştırma kısmına giriyoruz. Tefas'a girdikten sonra fon ünvan tipinden yabancıyı seçiyoruz ve beş yıllık fonda A F T gördüğünüz üzere birinci. Birazdan tekrardan detaylara bakacağız. Ee, A F T fonunun arkadaşlar fon varlık dağılımına baktığımız zaman yüzde doksan dört virgül seksen iki oranında yabancı hisse senedi var. Ardından yüzde üç virgül elli sekiz oranında takas banka para piyasası ve yüzde, hani yüzde iki virgül yetmiş sekiz diğer şeklinde belirtilmiş. Çok önemli bir husus değil. Ona çok fazla değinme gerek yok. Ya fon varlık dağılımı ben buradayım diyor resmen. Gayet sade bir varlık dağ-, varlık dağılımı var. Ben gayet sevdim. Fonumuzda arkadaşlar en yüksek ağırlığa sahip ilk beş şirkete bakmak gerekirse ilk şirketimiz Nvidia arkadaşlar. Tabii ki herkesin, e, eminim ki bir yerden duyduğu, belki de oyuncuların ekran kartlarının markası olan bir şirket. Tabii ki artık o durum eskide kaldı. E, şirketin ön plana çıktığı durum artık ekran kartları veya oyun sektörü değil, tamamen yarı iletken yapay zeka teknoloji sektörü diyebiliriz. E, Nvidia arkadaşlar son bir yılda yüzde iki yüzde iki yüzden fazla bir kar marjı yakalamış. Fonumuzdaki en yüksek ağırlığa sahip olan, e, hisse bu arkadaşlar. yüzde beş virgül yirmi altı gibi bir ağırlığı var şu an. Ardından Tesla geliyor arkadaşlar. Tesla, e, çok iyi bir sene geçirmedi tabii ki ama son bir yılda yüzde eksi on yazmış. Yani kötü bir performans, bayağı kötü dolar bazlı hatta. Tabii ki son beş yıllık baza baktığımız zaman yüzde sekiz yüz elli dokuz gibi bir performans söz konusu. Tesla'da arkadaşlar fonumuzda yüzde beş virgül sıfır dört gibi bir ağırlığa sahip. Ardından S P Stock var. Ee, önceki videoda da A F V fonunda da yer alan bir şirkette. Ee, bu fonumuz, e, daha çok yazılım sektöründe olan bir şirket. yüzde beşe yakın bir ağırlığı var fonumuzda da. Bir yıllık getirisi yüzde elli altılarda gezerken beş yıllık getirisi de yüzde yetmiş altılarda geziyor diyebiliriz. En sonda arkadaşlar, e, pardon en son değilmiş. T S M, T M, T S M C şeklinde geçiyor galiba. Evet. Taiwan Semiconductor diye şirketimizin ismi arkadaşlar. Bu şirketimiz Çin menşeli bir şirket. Nvidia var, yarı, yarı iletken bir şirket kendisi. E, detaylarına birazdan tekrardan değineceğim. Tabii ki ben e, fonumuzdaki ağırlığı bu şirketin yüzde beş civarında yine. E, S-, S A P gibi az önce gösterdiğim, e, şirket gibi yarı iletken bir şirket. Bir yıllık bazda yüzde kırk altılarda gezerken kar marjı beş yıllık bazda yüzde iki yüzlerde geziyor diyebiliriz. Son şirketimizde ağırlık kapsamında Microsoft arkadaşlar, herkesin bildiği dev Microsoft son bir yılda yüzde kırk altı gibi getiri sağlarken son beş yılda da yüzde iki yüz elli yakın bir getiri sağlamış şirketimiz. Arkadaşlar şimdi e, ağırlık, en yüksek ağırlık olan şirketlere ben ufaktan bir yorum yapayım şu şekilde. Arkadaşlar Nvidia şirket çip ve yapay zeka kelimeleri denince akla gelen ilk şirket, e, herhalde. Çünkü son, e, birkaç aydır Nasdaq yükselişi oldu. Yükselişteki en çok payını alan şirketlerden birisi Nvidia oldu ki buradan zaten anlayabilirsiniz bu kar marjından hissenin primlenmesinden.
Son yılların en büyük balonu diye nitelendirildi. Tabii ki böyle bir durum olmadı. Çünkü bilançosunda kar üstüne kar açıklayan bir şirket oldu. Son beş yıllık bilançolara baktığımız zaman kar üstüne kar yapan Nvidia şirketi sürdürülebilir bir büyüme yapısına sahip olduğunu aslında yatırımcıların dahil herkesi kanıtladı diyebiliriz. Ya bilanço başına beklenti büyüyor. Şirketin de hisse fiyatlaması deli gibi fırlıyor mantıken. Kendisini dünyanın en değerli üç şirket arasına soktu. Ya bazen düşüyor bazen çıkıyor. Çok önemli değil. Son, önemli olan e, sonuç itibariyle sokmuş olması belli bir zaman diliminde. E, yarı iletken sektörü geleceğin sağlam sektöründe olduğu için yapay zeka anlamında da hatırı sayılı sağlam proje olan bir şirket olduğunu düşünüyorum. E, bu şirketin nezdindeki düşüncelerim gayet olumlu diyebiliriz. Öbür dev şirketimiz Microsoft arkadaşlar. Microsoft şirketi şöyle, ya A B D'nin en değerli ve en istikrarlı şirketlerinden birisi kendisi. Yani yeni alanlara yatırım yapma konusunda aslında fazla cömertler. İşte yapay zeka, bulut teknolojileri gibi alanlardan güzel kar marjları yakalamaya başladılar. İşte blue chip ve büyümenin bir arada olduğu bir şirket diyebiliriz genel itibariyle. Bu Microsoft arkadaşlar zamanında ChatGPT'nin ortağıydı. Hatta yüzde ellisine sahipti diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Onun dışında Xbox gibi bir oyun konsol pazarı var şirketin. E, rakibi ise Sony, yani oyun tarafındaki marka algısını yavaş yavaş kaybediyor Sony. E, hatta Sony yetkilileri de Nisan iki bin yirmi beşe kadar büyük serilerden oyun çıkartmayacağını açıklamışlardı ki bu da Microsoft'ta da biraz olumlu. Tabii ki ama Microsoft yani oyun tarafıyla ön plana çıkan bir şirket değil artık. Artık da çok daha fazla önemli yerlere odaklandıkları için. Bir de arkadaşlar Tesla şirketine değinelim. Ee, elektrikli otomobil denince akla ilk gelen isim <laughs> kesin tartışması Tesla'dır bence. Ya geçtiğimiz yılda çok iyi geçirmedim. Ee, bunun sebebi de biraz elektrikli otomobil sektöründeki Çin baskısının devam ediyor oluşu. E, bu da Tesla'yı pazardaki geri plana itiyor diyebiliriz. Ya Çin bu işin biraz yaptık oldu alın e, şeklinde bir tavır aldığı için Tesla kadar kaliteli araçlar üretemesi de gayet ucuz e, fiyat performans e, elektrikli otomobil üretiyor. Tesla Avrupa'daki satışlarında iyi performans gösteriyor hala. E, ben hala bu şirketi umutluyum arkadaşlar. Sektöründe iyi işler yapabilecek bir şirket bence. Ya bunu daha önce kanıtladı, yine kanıtlayacağını düşünüyorum. Şahsi düşüncem bu yönde. Bir dahaki şirketimiz arkadaşlar T S M C. E, Taiwan Semiconductor şeklinde geçiyor. Tayvan merkezli dünyanın en büyük yarı iletken üreticisi arkadaşlar kendisi. Intel'in kendi işlemcilerini üretmeye başladığı zaman da bu şirkette Apple, işte Qualcomm, Nvidia gibi büyük şirketlere e, üretim yapmaya başladı aslında. Gördüğünüz üzere Nvidia'da üretim yapıyor kendisi. E, beş nanometre, üç nanometre gibi yani teknolojik anlamda bu çip teknolojisini en son üretim teknoloji kullanarak dünyanın en gelişmiş yarı iletkenlerini üretiyor. Ya bir çip üreticisi yani baktığımız zaman. Tayvan'ın yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Japonya gibi ülkelerde de üretim tesisine sahip olan bu şirketimiz sektöründeki liderliği uzun bir süre koruyacak gibi gözüküyor. Şahsi düşüncem bu şirketimizde bu şekilde.
E, S A P şirketine bakacak olursak Almanya merkezli dünyanın en büyük kurumsal yazılım sağlayıcılarından birisi kendisi aslında. E, yüz seksenden fazla ülke gibi ülkede faaliyet göstermesi önemli hususlardan, dört yüz kırk binden fazla çalışanın olması önemli hususlardan bu şirket nezdinde yani dikkat etmemiz gereken hususlar. İşte finans, insan kaynakları, üretim, satış ve tedarik zinciri gibi birçok alanda kullanılan yazılım çözümleri sunuyor bu şirket. Yapay zeka ve bulut bilişim gibi yeni teknoloji yatırım yaparak ürünlerini ve hizmetlerini sürekli geliştirmektedir. Yani yapay zeka ve bulut teknolojisi kısmı Microsoft'ta da vardı. E, ihracat ağı ve iş modeli anlamında eşsiz bir şirket olduğunu düşünüyorum ben. Şahsi düşüncem bu yönde bu şirketler nezdinde. Gayet başarılı şirketler bence. Yani fonun en çok ağırlık verdiği hisseleri beğendim diyebilirim. Ee, ben aslında şuradan beğenmediğim tek şirket hangisi olabilir? Yok, ben aslında beğendim. Tesla diyecektim ama e, Tesla'da beğendiğim şirketlerden uzun vade kapsamında. Bir de arkadaşlar fonumuzun son bir yılda en çok getiri sağlayan şirketlerine bakalım. Tabii ki bunlardan iki Nvidia. Az önce değindiği üzere fonun en yüksek ağırlığı olan şirket kendisi. E, bir yılda da en çok getiri sağlayan şirket. Evet, Nvidia'dan çokça bahsettik. Hızlıca geçeyim. Meta var arkadaşlar. Meta Facebook şirketi. Meta'da bir yazılım ve altyapı şirketi. Son bir yılda yüzde yüz yirmi yedi gibi bir kar marjı yakalamış. E, fonumuzdaki halde Nvidia var bir varlık yüzde dört virgül seksen dörtlerde geziyor. A M D var arkadaşlar. E, bu da <laughs> Nvidia mı A M D mi tartışmasından herkesin aklına kalan bir şirkettir. Ekran kartı üreticilerinden biriydi. Artık tabii ki yarı iletken sektöründe çok aktif bir rolde kendisi de. E, fonumuzdaki ağırlığı yüzde bir virgül doksan sekiz iken bir yıldaki getirisi de yüzde yüz yakın bir getiri. yüzde seksen altılarda geziyor diyebiliriz. Onun işte N F L X vardı galiba. Evet, bu da Netflix'in kodu, kodlu, e, hisse senedi. Yani dijital video hizmetleri sunan bir şirket Netflix. Herkesin e, bildiği bir şirkettir. Ben bilmediğini düşünmüyorum kimsenin. Son bir yılda getirisi yüzde yetmiş beşlerde gezerken e, fonumuzdaki ağırlığı ise yüzde dört virgül yetmiş altıda geziyor. Gayet iyi. Sıradaki şirketimiz Amazon arkadaşlar. Son bir yılda yüzde yetmiş altı gibi bir getiri sağlamış. Ya Amazon'u zaten Netflix'ten daha çok bilen vardır bence. E-ticarette ünlü bir şirket. Yazılım ve altyapı işleriyle ön plana çıkıyor tabii ki son zamanlarda. Çünkü devrin getirdiği teknoloji kısmı, oyun kısmı, e, yarı iletken kısmı, metaverse kısmı, ya bunlar önemli hususlar aynı yerinde sayan bir şirket yapısında olmadığı için Amazon e, bu şekilde ön plana çıkıyor diyebiliriz. Fonumuzda bir de arkadaşlar son beş yılda en çok getiri sağlayan şirketlere baktığımız zaman hani yine Nvidia <laughs> gerçekten çok iyi bir şirket. yüzde bin yedi yüz doksan iki bir kar marjı yakalamış son beş yılda. E, Tesla'ya bakacak olursak Tesla'da yüzde sekiz yüz elli dokuzla e, ikinci sırada fonumuzdaki kısmında. E, A M D'den az önce bahsetmiştik. A M D'de son beş yılda yüzde beş yüz yirmi iki gibi getiri söz konusu. E, Microsoft şirketi de var. beş yılda yüzde iki yüz elli yakın bir getiri sağlayan. E, bir de arkadaşlar son olarak ekleme yapacağımız bu kısmı Apple var. E, tüketici elektriği sektöründe olan bir şirket. Fonumuzdaki ağırlığı yüzde dört virgül yetmiş yedi. Ama baktığım zaman son bir yılda yüzde üç getiri sağlamış. Gerçekten kötü. Nasdaq endeksinin yükselişinde faydalanan bir hisse kendisi. E, çünkü Teknoloji furyasına ayak uyduramadı diyebiliriz. Biraz elektrikli otomotiv kısmında kaldılar, takılı kaldılar. E, ardından da son zamanlarda belirtildiği şekilde elektrikli otomobil planlarını iptal ettiklerini ve yapay zekaya yöneleceklerini açıkladılar. E, bakalım zaman gösterecek tabii ki bu durumu. beş yılda da yüzde iki yüz kırk sekiz gibi getiri söz konusu olduğu için de e, fonumuzda e, son beş yılda en çok getiri sağlayan beşinci şirket oluyor kendisi. Bir de arkadaşlar fonumuz hani bildiğiniz üzere adından da anlaşılacağı üzere yeni teknolojileri yabancı hisse senedi fonu şeklinde geçiyor. Yani sadece A B D menşeli şirket, şirketlere yatırım yapmıyor. E, fonumuzda arkadaşlar son bir yılda en çok zarar eden şirketlere bakacağız şimdi. E, Baidu bir şirketimizin ismi. Bakalım bulabilecek miyiz? Bu şekilde bulamıyoruz galiba. Şöyle bakayım. Evet. Baidu arkadaşlar aslında bir arama motoru. Yani bu şirketimizde bir Çin menşeli bir şirket. Çin'de popüler olan bir şirket. Son bir yılda yüzde otuza yakın bir zarar ettirmiş yatırımcısını şeklinde e, düşünebiliriz. İkinci şirketimiz arkadaşlar e, aslında herkesin bildiği bir şirket. Alibaba e, şirketi son bir yılda e, kötü bir getiri sağlamış. Hatta getiri bile değil, iyi bir zarar sağlamış demek daha doğru olur sanırım. E, yüzde otuza yakın bir zarar söz konusu bu şirket nezdinde de. E-ticaret ve teknoloji sektöründe olan bir şirket kendisi. Fonumuzdaki ağırlığı da yüzde dört virgül elli dörtlerde gezerken e, az önceki Baidu'nun da ağırlığı dört virgül yirmi beşlerde geziyor. Gayet yüksek oranlar, e, en yüksek getiri sağlayan, en yüksek zarar sağlayan şirketler kapsamında kötü bir durum tabii ki bu. Ee, üçüncü en çok zarar eden şirketlerden birisi fonumuzdaki Tencent Holding arkadaşlar. Bu da bir oyun şirketi, teknoloji ve oyun e, temalı bir şirket diyebiliriz. Son bir yılda yüzde yirmi bir gibi zarar söz konusu. Son beş yılda yüzde on sekizlerde geziyor tabii ki bu zarar. E, fonumuzdaki ağırlığı yüzde sıfır virgül dokuz, yani yüzde bir yakın bir ağırlığı var. Yani en azından bu azmış. Bundan niye faydalanmış diyebiliriz. Onun dışında e, en çok ağırlık kapsamında da bir yer alan Tesla var arkadaşlar. Çünkü bir zarar söz konusu olduğu için e, o da dördüncü sırada yer alıyor. Son şirketimizde bazı kesimin bileceği PayPal arkadaşlar. Eskiden Türkiye'de vardı, ardından kaldırıldı. Son bir yılda da yüzde on bir gibi bir zarar söz konusu bu şirketimizde. Dijital ödeme sektöründe bir şirket. Fonumuzdaki ağırlığı ise yüzde dört virgül seksenlerde geziyor diyebiliriz. E, fonumuzdaki peki son beş yılda en çok zarar eden şirketlere baktığımız zaman e, yine tabii ki şey geliyor arkadaşlar. İlk başta Alibaba geliyor. Yani Alibaba şirketi son beş yılda yüzde yetmişe yakın bir, yüzde altmış dörtlerde bir zarar söz konusu. Ardından az önce değindiğimiz e, Baidu geliyor. Arama motoru e, şirketi olan yüzde elli ikilerde bir zarar. Gerçekten çok kötü. Az önce değindiğimiz bir de PayPal şirketi geliyor. Ardından takip anlamında. Çünkü beş yılda da yüzde otuz altıdan fazla bir zarar söz konusu bu şirket nezdinde de.
Ardından bir şaşırtıcı bir şirket Intel geliyor arkadaşlar. Yani bu aslında bu da yarı iletken şirketi. İşte A M D, Nvidia var bir şirket ama beş yılda yüzde yirmi gibi bir zarar söz konusu bu şirket nezdinde de. Beşinci olarak şirketimizde e, tabii ki Tencent Holding, az önce bir yıldaki zararlı kısmında belirttiğim beş yılda da yüzde on sekiz civarında bir zarar söz konusu. Genel itibariyle arkadaşlar Tencent, Alibaba, Baidu gibi şirketler Çin menşeli şirketler. Yani Çin bu dev şirketleri çok iyi bir sene geçirmemiş diyebiliriz. A F T fonun getirine baktığımız zaman bir ayda yüzde altı virgül elli yedi, üç ayda yüzde on sekiz virgül doksan sekiz getirim, altı ayda yüzde kırk iki virgül yetmiş altı getiri sağlarken yıl başından bu yana yüzde on sekiz, bir yılda yüzde yüz yirmi bir, üç yılda yüzde üç yüz kırk sekiz gibi bir getiri var. Tabii ki beş yılda da on katlık bir performans var bu fon nezdinde. Ee, şöyle baktığımız zaman da arkadaşlar fonumuzun son bir yıllık getirilerinde mevduat faizini, TÜFE'yi, Euro'yu, doları, bist otuz, bist yüz, altını geçerek, e, hatta hisse senedi şemsiye fon getiri ortalamasını geçerek birinci sıraya oturmuş. yüzde yüz yirmi altı gibi getiri sağlamış. Gerçekten çok iyi. Özellikle altın gibi yatırım enstrümanı geçmesi takdire şayan. Çünkü fonların amacı biraz da altın, dolar, euro gibi enstrümanı geçmek. En azından son bir yılda başarılı bir iş çıkarmış. Euro, e, son üç yıla baktığımız zaman ise euro, dolar, evet altın gerisinde kalmış bir fon. <laughs> Bu da kötü bir performans kesinlikle. Fona yatırım yaparken bu hususlarda dikkat etmeniz lazım. Altın gerisinde kalıyor. yüzde üç yüz elli beş kar marjıyla altın yüzde dört yüz yirmi dokuz gibi bir kar marjı kalmış. bist yüz, bist otuzun gerisinde kalmış bir fon. Çok kötü gerçekten. Son bir işte baktığımız zaman Euro'yu, doları, bist otuzu, bist yüzü, e, altını geçerek yüzde bin yüz dörtlük bir getiri sağlamış. on kattan fazla bir getiri. Hatta on bir kat diyebiliriz kabaca düşünürsek. Bir de arkadaşlar, e, fonlarımızın e, ya bir yıl, ben aslında fonun bir yıl performansının Nasdaq teknoloji, Nasdaq teknoloji üretken yükselişine borçlu olduğunu düşünüyorum. Çoğu yatırım enstrümanı geçmiş olması güzel. E, kendi karşılaştırıldığı endekslerde yaklaşan performans var aslında. Baktığımız zaman şuradan hemen bakalım. A F T fonu arkadaşlar bir de kaptan bakabileceğiniz şekilde şey var. E, karşılaştırma ölçütleri var. İşte diyor ki ben S and P'deki Global bin iki yüz Information Tech endeksinin yüzde elli beşine geçeceğim. Ya yüzde elli beş civarında bende var. Onu geçmeyi düşünüyorum. İşte bu endeks var. E, Consumer Discretionary Select Sector şeklinde yüzde yirmisine sahip, işte ben onu geçeceğim şeklinde e, beyanları da var aslında şirket e, fonun bir yandan. E, bu fon ya bu endeks getirilerinde aslında son bir yılda e, tabii ki sollamış diyemeyiz ama o civarlarda bir getiri sağlamış. Son üç yılda da benzer bir getiri sağlarken tabii ki son beş yılda o kadar fazla getiri sağlayamamış. Çünkü bahse konu sektörlerin en kötüsü son beş yılda e, <laughs> tabiri caizse o T L bazında otuz kat giden sektörlerden fonumuz yani son beş yılda on bir kat gibi performans sağlamıştı. E, ya Temas'ta getiri anlamında beş yıl bazlı birinci olsa da genel itibariyle beş yıl getirisi az olan bir fon. Çünkü geçmişte YouTube'da videolarda incelediğimiz fonlara baktığımızda işte M E C fonu, I H H fonu e, gibi fonlar beş yılda müthiş performansa yakalamıştı diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Hemen buradan bakalım. M E C fonu Ne bileyim E C iki fonu, işte başka aklıma I H fonu geldi. E, son üç yıllık getiri görüyorsunuz yani. A F T fonu yüzde üç yüzlerde gezerken M E G fonu yüzde sekiz yüz, E C iki fonu yüzde dokuz yüz, I H fonu ise on kat gibi bir prim yapmış. Peki arkadaşlar fonumuzu biraz da rakiplere kıyaslayalım. A F V mesela, e, A F A mesela, e, A F T zaten incelediğimiz fon, Yay fonu mesela, T M G fonu. Son bir ayda arkadaşlar yüzde altı gibi bir getiri sağlamış fonumuz. Zaten getiri anlamında birinci olan A F V son bir ayda. Son üç aya baktığımız zaman ise yüzde yirmi üç olan T M G birinci. Son bir yılda ise, e, birinci olan fonumuz Yay fonu. Son üç yılda getiri kapsamında da bakalım birinci olan kimmiş? yüzde otuz ile T M G fonu diyebiliriz. E, son beş yıla baktığımız zaman arkadaşlar hemen şuradan fon karşılaştırma kısmına gelelim. Birinci olan A F T fonu arkadaşlar yüzde bin yüz gibi bir getirisi var. Gerçekten müthiş. Video başında bahsetmiştim. Ardından onu takip eden Yay fonu var. Ardından da takip eden üçüncü fonumuz A F A var. E, T M G ve A F V şeklinde gidiyor bu listenin sonunda beş yılda temasında lider getiri sahip bir fon dediğim gibi. Yani benim aslında teması sebebiyle beğendiğim fonlardan birisi. Hani çok, e, tabii ki teması kapsamında diyorum. Yoksa bence, e, çok efektif bir fon değil. Yani, e, bir yıldaki getirisi iyiyken işte üç yıl ve beş yıl gibi bir getiri daha iyi işler, daha iyi işler çıkarılabilirdi diye düşünüyorum. Ama tabii ki çok kötü bir fon, kesinlikle kötü bir fon değil. Dü-, yani tek dünyadaki teknoloji devlerine yatırım yapıyorsunuz. üç ülkede yatırımımız oluyor. A B D, Çin, e, Güney Kore gibi ülkelerde yatırımımız oluyor. Belki değerlendirilebilecek fonlardan birisi. Fon hakkındaki düşüncem, yorumlarım, e, çıkarımlarım, notlarım bu şekilde arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, e, veya herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.